Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yine saçlarımı çivit otu ve kına ile boyadım. Böyle sizinle de paylaşmak istedim. Çok güzel oldu gerçekten. Mor saç üzerine yaptım biliyorsunuz ve hala boyamaya devam ediyorum. Burada çivit otum var. Çivit otu gerçekten birçok saç sorununu çözen harika bir doğal ot. Doğada yetişen doğal bir bitki. Şöyle paketten biraz alıyorum. Biraz bu çivit otu çiçekli dönemde toplanmış. Şöyle görüyorsunuz. Henüz tomurcuk döneminde toplanmış. Hani çiçekler olgunlaştıktan sonra toplansaydı daha iyi olurdu. O zaman daha e, mavi renk verirdi suya ve saçlarımızda kınanın kızıllığını daha iyi giderir. Çok güzel bir kahverengi saçı daha kolay ortaya çıkarırdı. Biraz işte erken toplanmış. E, o yüzden biraz kızıllık oluyor. Şöyle ben bir tutam ayır aldım. E, çivit otuyla saç boyarken kınanın kızıllığını gidersin ve kahverengi tonlarında saç olsun istiyorsanız taze taze yapmak gerekiyor ve iki gün üst üste yapmak gerekiyor. Eğer kahverengi tonlarında saç beklentiniz yoksa, koyu kızıl, kestane kızılı gibi bir saç rengini seviyorsanız o zaman bir kez yapmak yeterli. Ben şöyle bir buçuk litre kadar suyun içerisine kendi saç yoğunluğuma ve uzunluğuna göre bu miktarı ayarladım ve bir buçuk iki saat kadar küçük ocakta kısık ateşte kapağı yarım kapalı olarak böyle ağır ağır kaynatıp soğutup daha sonra doğal saç boyamı hazırlayacağım. Çivit otu birçok saç sorununu gerçekten çok güzel çözer. Örneğin saçta kepek sorunu, saç egzaması, saç kıran hastalığı gibi birçok saç sorununu çözen gerçekten çok güzel bir doğal ot. Şöyle benim bakın kaynıyor, kaynadıkça da çok güzel suyu çıktı. Çivit otu suya mavi rengi verir ama bu suya mavi rengi beklemeyin. Bu suyun rengi bu şekilde normal olur. Kınanın kırmızı rengiyle çivit otunun suya verdiği mavi doğal renk birleşerek çok güzel bir kahverengi tonu ortaya çıkarır. Kınayı ben az kullanacağım çünkü bir seferlik yapacağım. Ee, beklediği zaman çok daha kızıl oluyor. Bekletmeden taze taze yapmak için şöyle kendi saç uzunluğuma göre dört tepeli yemek kaşığı kına koydum ve bu benim saçıma yeter. Normal kına bu. Şöyle bakın.
Doğal, normal kına. Çivit otum soğudu ve soğuyan çivit otunu şöyle üzerine süzüyorum. Ayrı ayrı süzmeye uğraşamıyorum. Gerçekten hani çok zaman sorunu yaşıyorum. Ama ben saçımı da ihmal etmiyorum. Sık sık boyuyorum saçlarımı ve boyadıkça da sizinle mümkün olduğunca paylaşmak istiyorum. Şöyle e, çok sulu olmayacak, çok da katı olmayacak şekilde boyamın kıvamını ayarlıyorum. Beyaz saçı çok olanlar sabırla çivit otu ve kına ile doğal saç boyama yaparak saçlarında çok güzel bir kahverengi tonu elde edebilirler. Doğal saç boyama bir seferlik değil, bir yaşam biçimidir. Uygulayın, hiç pişman olmazsınız. Boyamı hazırladım. Üzerine de streç yaptım. Dinlenmeye bıraktım. Artan çivit otu suyunu bir pet şişeye koydum. Dondurucuya hemen atacağım. Hemen dondurmak istiyorum. Şöyle boyam birkaç saat dinlendikten sonra kına böyle çok güzel bir kıvam aldı. İyice karıştırıp saçlarımı önce bir kez şampuan yaparak yıkayıp suyunu e, alıp ıslak saçıma güzelce çivit otlu kınalı karışımımı sürüp e, dört altı saat arası bekletip sonra ılık suyla şampuansız yıkadım. Bakın çok güzel oldu gerçekten. Benim doğal saç boyası nasıl sürülür videomdaki gibi sürüyorum. E, ayrıca doğal saç boyasıyla dip boya nasıl yapılır videomu da izleyerek onlar onunla da dip boya yapabilirsiniz. Şöyle saçlarımı yıkadım, kuruttum. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben bugün gezmeye gideceğim. Onun için boyadım. Her zaman gezmeye gideceğim gün saçımı boyarım. Hiç vaktim yoksa bile iki saat tutar yıkarım. Mükemmel olur. Bakın ışıl ışıl. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlarım da çok beğendiler saçlarımı. Doğal saç boyama saçlarınıza böyle harika bir ışıltı verir ve her kıyafette, her ışıkta, her ortamda farklı duran renk tonu elde edersiniz. Aynı saçımı görüyorsunuz. Şimdi iç mekanda. Şimdi şu saç diplerini de göstereyim size.
Dipleri boyamak
Çok önemli. Eğer saçınızda uçlar iyi boyanıyor, diplerde beyazlarınız kapanmıyorsa bir e, doğal saç boyasını sürmede eksik bir şeyler yapıyorsunuz demektir. Lütfen benim videomdaki gibi sürün. Şöyle bakın, bir de ertesi gün e, güneşte çekmek istedim. Çekimlerimi kendim yapıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Çekimlerim çok iyi olmuyor ama e, yine de saçlarımın ne kadar güzel olduğunu ve burada vermiş olduğum bilgilere önem verdiğinizi biliyorum. Bunu da bana yazıyorsunuz. Anlayışınız için çok teşekkür ederim. Şöyle görüyorsunuz, bakın ışıl ışıl, tam güneş üzerindeyken böyle görünüyor. E, hafif bir kızıllık var güneş üzerindeyken ama normal zaten kendi kahverengi saçınızı bile güneş ışığında tutsanız kırmızı ve kızıllık görünür. Şimdi bakın böyle Güneş var havada ama e, gölgede çektiğimizde, güneşli havada, balkonda gölgede çektiğimizde böyle görünüyor. Güneşte de bu şekilde görünüyor. Gerçekten mükemmel bir renk. E, ben bayılıyorum bu doğal saç boyasının her ışıkta, her kıyafette farklı duruşu gerçekten beni kendisine hayran bırakıyor ve hiç pişman değilim. Hiç üşenmeden saçlarımı her zaman boyuyorum. Evde zaten bunu çok kolay yapabiliyorum. Saçlarıma boyayı sürdükten sonra işimi yapıyorum. Şöyle bakın, saçlarım son derece hacimli, parlak ve e, ömrünü tamamlayıp dökülen saçlarımın yerine de sürekli yeni saçlarım geliyor ve kellik sorunu yaşamıyorum. Eğer ömrünü tamamlayan saçlarınız saçınızdan döküldükten sonra yeni saçlar gelmiyorsa işte o zaman sorun olur, kellik sorunu yaşarsınız. Ee, doğal saç boyasından sonra çok kaşıntı olur. Saçlarınızda yeni saçlar çıkarken kaşınır. Şimdi size şurada bir şey göstermek istiyorum. Bakın şöyle saçımızı çizgi şeklinde açtığımız zaman şu şekilde bu çizgi ne kadar küçük, ne kadar ince ise saç yoğunluğunuz o kadar iyi ve saçınız o kadar sağlıklı demektir. Bu çizgi ne kadar seyrek görünüyorsa, büyük görünüyorsa o zaman saçlarınızda bir sorun var demektir ve lütfen hemen önlem alın. Saça çok hızlı önlem almak gerekiyor. Yoksa kellikle karşı karşıya kalırız. Benim doğal saç boya yöntemlerim kelliğe çözüm. Öyle söyleyeyim. Bakın şimdi yine güneşli bir günde iç mekanda saçlarım bu şekilde görünüyor. Topuzken de böyle. Bakın saçımın içinde çok az beyazım var ve beyazları şöyle göstermek istedim size. Beyazlarda e, hafif bir e, kızıllık e, var. Böyle ama tam e, kırmızı da değil, e, koyu İrlanda kızılı gibi diyeyim. Gerçekten çok güzel, dipten uca harika bir saç tonu ve ben severek kullanıyorum. E, sizlere de tavsiyem sabırla devam edin. Şu iç mekanda hafif gölgeli havada da böyle görünüyor. Siz de doğal saç boyamaya sabırla devam edin. Saçlarınıza ve sonuca hayran kalacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.